Aleyhte Sayın Halaçoğlu, ay pardon Sayın Hamzaçebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, önce İçtüzüğün altmış üçüncü maddesi kuralını bir kez hatırlatayım Adalet ve Kalkınma Partisi grubuna. Bir milletvekili usul tartışması talep ettiğinde başkanın usul tartışması açmıyorum deme yetkisi yoktur. O açın okuyun. İçtüzüğün altmış üçüncü maddesini okuyun. İşinize geldiği gibi yorumluyorsunuz. Şimdi yirmi bir Şubat tarihinde burada polis devleti yasa teklifinin oylamasında usulsüzlük yapıldı. Bunun örneğini biraz önce oturduğum yerden yaptığım konuşmada verdim. Oturumu yöneten Meclis Başkan Vekili diyor ki, karar yeter sayısı veya yoklama istiyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Levent Gök oturduğu yerden söylüyor. İstiyoruz. Yok diyor başkan. Levent Gök tekrar ediyor. İstiyoruz efendim diyor. Kabul edenler etmeyenler oyluyor. Bu sadece içtüzük ihlalinden bir örnek. Diğerlerini zamanım kısıtlı olması nedeniyle söyleyemiyorum. Bu nedenle Meclis Başkanlık Divanı'na başvurduk. Başkanlık Divanı Cemil Çiçek Başkanlığı'nda toplandı. İkinci madde çok ilginç. Bu görüşmelerin gerçekleştirilen oylamalarında içtüzük hükümlerine aykırı bir hüküm yoktur. Aykırı bir durum yoktur. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerini anladım. Onlar kendilerine hangi emir verilmişse hukuk mukuk dinlemiyorlar, gidip orada oy kullanıyorlar. Ama Sayın Meclis Çiçek bu içtüzüğü çiğnetmemesi gereken Sayın Çiçek ne güne duruyor? Bu kadar tecrübeli bir siyasetçi. Burada oturup ya arkadaşlar böyle diyorsunuz ama bak içtüzük ihlalleri var, yapmayın diye bir uyarı yapmak onun görevi değil midir? Susmak, çoğunluğun iradesini kabul etmek, o iradeye karşı boyun eğmek Türkiye Büyük Millet Meclisi başkanlık makamına yakışmamıştır. Bu olay bana tarihten bir hikayeyi anlattı. Muaviye döneminde Hazreti Ali taraftarlarının çoğunlukla yaşadığı Küfe'den bir gün bir Arap Şam'a gelir devesiyle. Şam sokaklarında gezinirken birisi yanına yaklaşır, ver o dişi deveyi bana der. Adam itiraz eder, İhtilaf büyür, Muaviye'ye intikal eder. Muaviye bu deve benimdir diyen Şamlı'yı dinler, Küfeli'yi dinler. Evet, bu dişi deve Şamlı'nındır der. Cemaate sorar, bu dişi deve kimindir? Şamlı'nındır diye cemaat meydandaki kalabalık onaylar. Sonra o Küfeli adama seslenir, yanıma gel der. Bak hepimiz biliyoruz ki bu deve, adam ısrar eder ya bu deve dişi değil erkek.
E, Muaviye der ki evet bu deve dişi değil erkek ama bu erkek deveyi dişi yapan ve Muaviye'nin dediğini kabul eden on bin tane adamı var. Git bunu Hazreti Ali'ye söyle. Sizin demokrasi anlayışınız bu işte. Siz dişi deveyi
Teşekkür ederiz Sayın Hamzaçebi.